Hepinize merhaba arkadaşlar. Hileci kullanıcı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Happy Mod'u yükleyeceğiz. Happy Mod'da ne yapacağız arkadaşlar? Yani bu ne tür bir uygulama? Uygulamanın içinde bir sürü oyunlar var. Ama bu oyunlar ne oyunu? Hileli bir oyunlar. Sürümü var. Nasıl desem ki uygulama var, oyun var. Mesela P U B G var, TikTok var. Instagram yok bildiğime kadar. Yani mesela ne bileyim öyle bir şeyler işte. Play Store'dan ilk başta deneyeceğiz arkadaşlar. Buraya yazacağız ki Happy Mod, hayat değil, Happy Mod. Ay şöyle yazayım. Evet. Ve gördüğünüz gibi şöyle bir uygulama ama bu uygulama yalan, sahte yani fake. Bunu nasıl yapacağız? Buradan gireceğiz arkadaşlar. Buraya yazacağız ki Happy, aynısı gene. Happy Mod indir. Şöyle A P K indir yazacaksınız. Ve bildiğime kadar şöyle şuradan gelecek. Pardon, yanlış oldu. Gene koruma yapıyor. Arkadaşlar iki dakika bekleyin. Evet arkadaşlar. Ben hep bu, bu uygulamadan indiriyorum. Yani güvenli artık. Yani artık Happy Mod e, ne virüs kaptırmıyor ve ben bu siteden indiriyorum. Buraya indire basıyorsunuz. Ben de şimdi basacağım. Hiç indirmedim çünkü. Çünkü hiç indirmedim derken ben telefonumu indirmedim. Şimdi indireceğim. Bu tür dosyanın cihazına zarar verebilir. Yine de Happy Mod'u iki altı sekiz A P K adlı dosyayı saklamak istiyor musunuz? Buraya tamamen basarsanız bu sizin dosyanızda duracaktır. Eğer bu uygulamayı sildiğiniz zaman bu sizin dosyanızda kalacak. Yani bu sizin dosyanızda kalır. Eğer dosyanızdan da silmek istiyorsanız dosyayı, dosyaları girip indire, indirenleri basıp oradan sileceksiniz. Ben silmek istersem göstereyim. Happy Mod şimdi yeni hemen hemen yüklenmiyor. Şuradan yükleye basıyoruz. Aç'a basın. Evet arkadaşlar, Happy Mod'un uygulamasının cihazındaki fotoğraflar, medya ve dosya erişim izni verilsin diyor. Ben buradan izin verdim. Reddederseniz uygulaması atıyor galiba bildiğim kadarıyla. Şimdi açılacak. Şimdi mesela kendisi bakın mesela şöyle göstereyim. Burada G T A var mesela. Diyelim. Bunu kendiniz derseniz çöker. Ben bunu ben derseniz çöker. Burayı nasıl Android sonucu arasında sıralama görüntüsünü indirme bunun için üzgün diyor. Neyse. Mesela şöyle diyelim.
Dur, dur. Ben gerçi bu simülatör. Evet, bakalım. Evet, şu oyunu kaybettim. Bu da mı ya? Sınırsız para veriyor da oyun başarısı sınırsız para. Çok para mesela. Sınırsız para. Falan. Mesela şuradan TikTok diyelim, bekleyin. TikTok böyle var mesela prim kilidi. Birisi çalışmış. Bir de şey Minecraft falan. Ve böyle gerçeği böyle şöyle oyunlarda şey falan oluyor. Ne bileyim, parayla falan oluyor. Roblox var, Minecraft var. Survival Soft var işte. Burada şeyler ses, burada var. Oyun var böyle. Evet arkadaşlar, Happy Mod'da böyle bir uygulama, böyle böyle bir uygulama işte. Böyle hileli oyunlar var. Mesela Roblox'ta nasıl devam ediyoruz? Bekle şurada. Bak mesela Roblox'u böyle burada mod menüsü var. Bu yeni gelmiş. Bu yoktu. Böyle duvarın içine falan geçiyorsun. Burada yazıyor. Bu da gitmiş. Şey, buradan indirebiliyorsunuz. İndirdiği zaman işte böyle hileler var. O şu tarafta çıkıyor zaten hileler var. Buradan şey yapıyorsunuz. Ben bir keresinde denemiştim. Sonra sildim zaten. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Videomuzun buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Buradan beğenip kanala abone olabilirsiniz. Yükselmeye çalışıyorum ve ailemi büyütmeye çalışıyorum. Lütfen beğenin. Videolarımı beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlar açık. İstediğiniz şeyleri yazın, yaparım. Hadi görüşürüz. Bye bye.